Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapacağız? Tabii ki Roblox videosu çekeceğiz. İsterseniz ilk önce Snapchat'tan başlayalım. Hep Roblox videosu olur mu hiç? Yani değil mi? Ama Snapchat gitmeyelim ya yine de. Ben de daha iyi oluyor hem. Holey'e girelim. Durun. Oraya gir dedik. Burada çok şeyler olduğu için yaslamaya bir şey aramaya geliyorum buradan. Oh. Şu ayakkabı olur mu? Şöyle bir ayakkabı diyorum ama bir dakika. Hop. Tamam. Çıktım buzluğun üzerine. Hop. Bir ini tutturduk zaten. Evet. Olmuyor ki. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi. Arkadaşlar neyse biz şey yapalım. Size bugün avatarımdaki şeyleri göstereyim. Evet. Avatarımıza güzel gidiyoruz. yirmi Robux'um var. Robux alamayanlar var. Şükürler olsun ama. Bakın burada şu şekilde saç böyle böyle saçlarım var ama ben bu saç takıyorum çünkü Robux saç. En güzel saçım bu benim. Açılıcı <laughs> açılmasını bekliyoruz. Açıldın mı? Burada bir şeyler yok. <laughs> Önemli. Durun. Tamam. Çok güzel oldu değil mi? Çok güzel değil mi? <laughs> Büyük geliyor. Aslında bu benim ayağıma tam da kilo versem tam iyi olacak. Ayağıma tam mı benim? Burada maskelerimiz var.
Maske dediğim yani. Tokalarımız var. Avatarımızda. Tişört, tişört, this, this, tişört, tişört, this, this, tişört, this, this, tişört. Wow, bakın arkadaşlar. Burada Hello Kitty Robux'lu tişörtüm var. Bakın. Çıkacak şimdi. Bakın Hello Kitty'li. O Robux'lu. Bu da Robux'lu. Çıkmadı. Bakın. Bakın. Arkadaşlar bir dakika. Ben tek tek. Burada da Robux'lu şeylerimiz var. Bu çıkartıyorum. Bakın. Üzerimizde bu var. Sonra da siyah oyunun tişörtü var. İki tane var. Birisini ablama verecektim ama vazgeçtim. Veremedim yani. Verecektim, veremedim. Nasıl siyah oyunun tişörtünü taktım ya. Tekrardan aynı şeyimizi taktık. Evet, buralarda bir şeyimiz yok arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum.